Perch görmeye Samet.
O ne perch ki?
Ya kan puanını fazladan veriyor.
Ha. O yüzden yedi bin aldım yani ben az önce.
yedi bin mi aldın sadece?
Evet.
Enteresan. Sen Batu?
Bak bant.
otuz bir bin aldım ben.
Oha. Gerçi sen daha çok hayatta kaldın.
Kaç defa kurtardım. Yok, kaç defa sizi kurtardım, kaç defa kendimi iyileştirdim, kaç defa arkadaşlarımı iyileştirdim.
Hı.
Ben bir kere kurtardım.
He, en sevmediğim map'e hoş geldiniz beyler.
Kaç defa failladım. Ya bunun bodrumu çok kötü ya.
Ben yalnız...
Herkes yanlış şu an galiba.
Ha değilim.
Aa mırıldanan geldi yine bak. Ananı sikerim, katil bende mi? Dakika bir am.
Bu yanındaki kim?
Benim.
Değilmiş.
Yavaş yapıyorum ama. Olsun.
Zaten yavaş yapıyoruz oğlum.
Ses duyuyorum.
Onu ben de duyuyorum, merak etme.
Son anda tutuldum.
Görüyorum kaçıyor biri. Katil de kovalıyor.
Ben kaçıyorum.
Dur boş
Ya ne güzel.
Patlat.
ver, boş ver, devam et, devam et. Katil şu an diğerinin peşinde. Ben görüyorum katili.
Ha.
Beni peşliyor ya. Öldüm ben.
Bize doğru getirmedi.
Kaçabilen tek kişi sensin. Yo, gördüm katili ya. Şunu bitirelim hemen Batu'ya yardım edelim.
Bizim adam ölmüş mü?
Batu düştü ya.
Yok diğeri.
Diğeri şey yaralı. Kendini iyileştirdi. Batu camper mı yoksa koşucu mu?
Ee, Şu an bir şey yapmıyor. Ha önümde dikiliyor.
Ne?
Önümde dikiliyor ya göt.
Evet.
Yo gidiyor.
Tamam, bunu iyileştirdik.
Camper.
Gitti.
Bize geliyor. Bize geliyor. Arkada.
Bize doğru geliyor. Beni kurtarmaya bakmayın, arkadaş kurtarıyor.
Onu biliyorum, o yüzden oyalamaya çalışıyorum.
Kurtar.
Beni bana bir tane geçirdi.
Biliyorum.
Tamam, ben kaçtım.
Beni ağzıma sıçtı. Hem balta hem şey attı. Ben nanayım. Benim perk devreye girmedi ya, o yüzden.
Ben yaralıyım ya. Aa, saklandım ama kanlarım yeri belli ediyor.
Bizimkinin peşinde. Diğer adam peşinde.
Sen ne durumdasın?
Ben nanayım.
Öldün mü?
Ben medkit bastım.
Aslı benim.
Sana doğru gelmeye çalışıyorum. Koşuyorum sana doğru.
Gel gel, bizim adamla uğraşıyor. Bizim adam vurdu.
Bana doğru çekti o da.
Batu kurtardı, Batu kurtardı.
Tamam.
Çıkın abi.
Yaralıyız hepimiz. Birbirimizi iyileştirmemiz lazım.
İyileştireceğiz, iyileştireceğiz. Gelin benimle. Takip edin beni.
Batu'nun yanındayım ben.
Tamam tamam gidin gidin. İyileştireceğiz hepimiz birbirimizi.
Beni iyileştiriyor Batu.
Ne haber?
Tamam iyileştirin, ben de geliyorum şunu sabotaj, sabotaj yapacağım.
Onu nasıl yaptın am?
Sabotaj yaptım.
Ha,
Batu dolan yap kanka. Bizimkini üçümüz beraber gidelim.
okey.
Sırada kim var?
Ya
Aferin ya Samet.
Bir kere kaçırdı. Ya, yok bir şey.
Herkes ayrı yerden gitsin. Ben uzaktan dolanacağım.
Tamam. Ben sağdan sağdan gidiyorum. Kalp atışı sesi arttı.
adam bende.
Ben de o zaman.
Vurdu bana bir tane ya. Baltanı sikeyim. Sevmiyorum.
Ben bizimkini kurtarmaya gidiyorum.
Hala bende.
Gitti mi?
İlk yardım çantası aldım yerden.
Hala bende.
Ya adamı kurtar.
Kurtarıyorum. Geldim, dibindeyim.
Gene baltaladı, öldüm.
Tamam, ben kurtardım bizimkini.
Tamam güzel. Jeneratörü bulun ya artık. Adam kan hakkı bir oyuncusu çıktı.
Bizimki ben... Ne oldu?
Asta.
Aslı yine batıyor. Gördüğünü bırakmıyor ya bu.
Hmm.
Jeneratör bende. Portala giriyorum.
Hiç ya. Fark etti beni.
Portala girdim ben.
İyi bok yedin.
Terk ettim. Bodrum'a getirdi beni. Bizimkiler öldü mü?
Hayır ölmedi ama ölmek üzereyiz.
Gel yanıma. Seni iyileştireceğim, gel.
İyi bok yersin, çık buradan.
Tamam, geç o tahtaların arkasına.
Gel şuraya.
Çantayla geliyorum bak hadi.
Gir şuraya.
Dur bakayım.
İyileştir.
Medkit'te direkt iyileştiriyorum.
Kart bırak.
Geçiremedi.
Geçirememesi sebebi beni hedefliyor şu an. Seni değil. Sen sikine değilsin şu an.
Sahlandım.
Kanka kaç kaç. Adam bende kafayı taktı bana.
Tamam.
Ah çok güzel, zekice. Piç ya. Çok güzel oynadı. Batu'yu, Samet'i hiç sikine takmıyor adam.
Birine odak oynuyor.
Bana vurmaya çalıştı da ben şey yaptım. Zıpladım o sırada. Seni astı değil mi?
Astı, direkt astı. Adam çok iyi kovalıyor ya. Kovalayıcı çıktı pezevenk.
Yanından gittin de söyle.
Çoktan gitti.
Tamam geldim. Merhaba. <laughs> Gel buraya.
Yavaş yürü, yavaş yürü, yavaş yürü, yavaş, yavaş yürü. Gel takip et beni. Gel benimle, gel gel gel.
Jeneratör bulmak lazım.
Gel.
Jeneratörü ben buldum.
Şimdi iyileştir. Burada şey iyileştir beni. Ya bulmakta problem yok. Adam inanılmaz bir...
Adam sandı.
Yanımızdasın Batu. Gel bu tarafa geri dön.
Ne?
Gördün seni. Heh, sağa dön. Koş. Koş koş. Lan nereye gittin amına kodum?
Hah, ah.
Ha. Oğlum. <laughs>
Batu sen iyi misin?
İyi iyi.
Ben iyiyim.
Gel buna girelim.
Tamam.
Ben kancadan çıkınca yaralı çıkmıyorum.
Ben de yandan girebiliyor muyum? Ben de gireyim.
Lütfen patlatmayın.
Kaç. Kaç amına koyayım kaç. Gördüm arkanızda Batu'nun arkasında adam.
Orospu çocuğu.
Batu'yu sikiyor şu an.
Annesi pis kadın.
Ne kadın o da güzel. Tamam Samet geri otur jeneratörü amına koyayım ya.
Geliyorum.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya.
Batu öldün bu sefer.
Batu öldü.
Ben komple gittim.
Geliyor, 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 geliyor.
Bizim dördüncü adamı asıyor asıyor onu asacak.
Kaç.
Batu'yu direkt asacak o.
Adam çok güzel yakalıyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum ben.
Hayır niye ben niye? Az bir açıklasana bir. Ya hayır senin ben. Çok güzel oynuyor.
Baltayı çok güzel atıyor.
Baltayı kötü atıyor ama.
Ben tüm baltalarını kapattım.
O senin salaklığın.
Sayılır.
Estet öldü.
Ben ben patatesim.
Kurtaracağım seni.
Nereye kurtarıyor?
Nereye kurtaracaksın? İki sefer.
Bizim adam A F K.
A F K?
He, duruyor öyle. Hiçbir şey yapmıyor. Aa geri geldi.
Herhalde kapak falan buldu. Başka açıklama olamaz.
Oo, aa kapağı bulduğu şey
Son jeneratör değil mi?
yok.
Hayır, dört jeneratör var. Üçü bitti.
Ananı sikeyim. Kaç.
Koşarsan senin arkanda görüyor. Hani arkanda kırmızı iz çıkıyor.
Ve o sesi duydu bak.
Anladım.
Pencerelerden şifre atlama var. Tık diye ses çıkar.
Hadi görüşürüz.
Şey değil mi? Balta almak için bakıyor.
Beklerim amına koyayım.
Karşıda balta asılı değil mi oğlum?
Ben ya se- senin girdiğin yerlerden alıyor.
Asılı. Ay amına koyayım. Ben tek mi kaldım?
Adam patlattı. Hayır, diğeri de duruyor.
Hayır.
Ve elinde şifa dururken kullanmıyor.
Şifası boş.
Boş mu? Boş, tamam.
Benimki de oğlum boş mu?
Boş.
Seninki de boş.
Nasıl bırakacağım bunu ben?
O benim attığım T ya da R.
Boş almış.
Dur dur dur. Şey verdi. Keybet verdi. Keybet verdi. Dur. Ben de. Ses ver. Git jeneratör yapış.
O, o.
Jeneratör yapış.
Öldü.
Çok merak ediyorum. Kapağı bulabildik mi birimiz?
Bu son jeneratör değil değil mi?
Dört tane var.
Sen kapağı ara.
Boş ver jeneratörü.
Kapağı ara, kapağı ara. Yerlere bak, kapak ara.
Siyah.
Siyah.
Kapağı bulursan direkt çıkabiliyorsun çünkü. Bir de kapağı buluyormuş var ya.
Ee,
Adamı...
Ay, ay.
Aa, piçi görüyor musun sen piçi?
gördüm.
Çalılıkta oluyor, içerilerde oluyor mu kapak?
Olabiliyor.
Aa,
Alt zemin katlarda falan olabiliyor genelde.
Mahzende değil ya bence.
Bir baksın ne olur olmaz.
Mahzende chest'te bir şey vardır baksana. Sağda. Orada bak. Belki bir şey vardır.
Açılmış.
Ben bir şey koymuştum sanki.
a- açılmıyor.
Açılmış çünkü açılmış.
Burası boş.
Maalesef.
Tamam boş siktir git yukarı. Adamın götlüğünü görüyor musunuz mu?
Ha, astım ama olayı değil mi?
Yok asmıyor. Çünkü şey yapınca Samet'e şey veriyor, imkan veriyor. Yani Samet avantajlı oluyor tek kalırsa. Git adamı kurtar.
Kurtarsam da adam bir işe yaramıyor ki.
Jeneratör yapıyordu en son. Git kurtarmaya dene bakayım ne olacak. Fatih peşine bir.
Anana.
Asası gelmiş.
Aldı artık.
Burada bekle. Birazdan şey verecek sana. Kapıyı açma hakkı verecek.
Geliyor.
Geziniyor. Koşma, sakin ol. Seni arıyor şu an. Öteki kapıya gidecek. Mi?
Get!
Karga havalandırdın ya. Adam perkleri fulllemiş. Bekliyoruz.
Ay ay. Ne zaman veriyor kapıyı açma hakkını?
Birazdan anlarsın.
Ding dong. Tüh.
Geldi.
Şimdi. Git git kapıyı aç git.
Koş.
Sağ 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 sağ.
Sol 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 sol. Lan sol değil mi?
Fark etmiyor amına koyayım ona. Yön belirttiğini fark edersen adam gidiyor açar. Arada çevrene de bak.
Derem, derem.
Açıldığı an direkt koş. Hiç bırakma, hiç bırakma. Ses gelecek, koş direkt. Direkt koşacaksın.
Bu balta attı.
Koş. Şimdi koş.
İçeri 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 içeri.
Koş, koş. Hiçbir şey yok. Yapamaz. Kazandın. Tebrikler.
Yes! <laughs>
Amına koyayım ya.
Göt soruyla.
Şaka gibi.
Bal, ballı piç.